Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. C S G O'ya sonunda büyük bir güncelleme geldi. dokuz gigabaytlık bir güncelleme ile karşınızdayız. Bu güncelleme ile birlikte yeni kasalar geldi, yeni skinler geldi, yeni sistemler geldi. Bunları anlattığımız bir video ile karşınızdayım. Hadi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız, videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. İyi seyirler. İlk yeniliğimizle başlayalım. İlk yeniliğimiz, biliyorsunuz ki eskiden silahlara dört adet çıkartma yapıştırabiliyordunuz. Artık beşinci çıkartmayı da yapıştırabiliyorsunuz ve bu beşinci çıkartmayı istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Artık nereye isterseniz oraya yapıştırın. Evet, yeni bir kasamız geldi. Bu kasanın içerisinde yeni yeni skinler var ama bunların içerisindeki en dikkat çeken arkadaşlar, biliyorsunuz ki Zeus var ve bu Zeus'larda skin yoktu. Artık Zeus'ta skin olabiliyor. Şu anda da ekranda gördüğünüz gibi yeni bir Zeus skin'i geldi. Bu kasayı da açıp içerisinden yeni yeni skinler çıkartabilirsiniz. Evet, sıradaki çok yaratıcı bir güncelleme, müzik kiti eklendi. Teaser artık otuz saniyede bir şarj oluyor. Yani otuz saniyede bir kez kullanabiliyorsunuz. Güncelleme ile gelen en önemli şeylerden bir tanesi de tabii ki yeni bıçak. Yeni bıçak geldi. Kukri adında bir bıçak geldi. Bu bıçağın animasyonlarını sevdim. Güzel bir bıçak ama gerekli miydi bilmiyorum. Tabii ki e, bir farklılık, yenilik oluyor. Gayet güzel ama tabii ki gerekli miydi? Onu tartışmamız gerekiyor. Buradaki bıçağı görüyorsunuz şu anda. Güzel, gayet hoş bir bıçak geldi. Bunu da arkadaşlar yeni gelen kasayı açıp çıkartma şansınız oluyor. Çıkartan yayıncılar oldu. Onları da açıp izleyebilirsiniz. İki adet yenilik daha var. Bunlardan bir tanesi smoke içerisindeki kişilerin görülmesi artık biraz daha zorlaştırılmış. Eskiden smoke içerisindeki kişiler biraz daha görünür şekildeydi. Ama artık biraz daha zor görünüyorlar. İkinci diğer güncelleme de şu arkadaşlar. E, ateş ederken mesela herhangi bir silahla ateş ederken mermi izlerini görebiliyorduk. Bunları kapatabileceğiniz, yani kendi mermi izlerinizin görüşünüzü kapatabileceğiniz bir ayar eklenmiş. Bilginiz olsun. Artık silah satın aldığınızda tümünü iade et seçeneğiyle bütün silahlarınızı iade edebiliyorsunuz. Şu anda sağ altta da tümünü iade seçeneğini görüyorsunuz. Hemen iki güncelleme daha. Bunlardan bir tanesi Negev'in sesinde bir değişim oldu. Biraz daha tok, güzel bir sese ulaşmış. İkinci diğer güncellemede de şu an ekranda gördüğünüz gibi artık bir hafta boyunca çok fazla oyun oynamış bir arkadaşınız varsa sol kısımda bu şekilde bir ikona sahip olabiliyor. Bilginiz olsun. Bir diğer güncellememiz ise artık ajanlar kaybettikten sonra bu şekilde üzüntü emotları gösterebiliyor. Bu güncellemeler dışında ise ufak bazı güncellemeler var. Bunlar map içerisindeki bazı şeylerin düzeltilmesi gibi. Bunları açıklama kısmına koyduğum linkten inceleyebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz, faydalı bir şekilde bulduysanız beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Destek vermiş olursunuz. Videolarımız devam edecektir. Açıklama kısmındaki Discord'umuza gelip siz de bizimle birlikte oyunlar oynayıp bazı bilgilerden erken bir şekilde faydalanabilirsiniz. Hadi bakalım, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.